Sevgili dostlar, Merak Ettiklerimiz programında bugün emekli müftü Hasip Asutay hocamla birlikteyiz. Hocam, geçen haftadan sormuş olduğunuz sorular ve cevapları ve bu haftaki soruları alabilir miyiz?
Evet. Oldu efendim hocam. Evet. <clears throat> Geçen hafta sorduğum soruları cevaplandırayım hocam.
Evet, buyurun hocam.
Evet. Birinci soru. Hanefi'ye göre hangi saçın gusülde yıkanması farz değildir?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hanefi'ye göre hangi saçın gusülde yıkanması farz değildir?
Cevap.
Hanımların enseden sarkan saçın yıkanması farz değildir.
Örülü saçlar.
Öyle olsun olmasın.
Örülü olsun veya olmasın.
Sarkan saçlar. Çünkü saç baş hududunda kalan bütün saçların yıkanması farzdır. Fakat saç hududunu geçmişse, enseden aşağı inmişse Hanefi mezhebine göre kadınların o saçları yıkaması farz değil ama sünnettir. Yani tabii kadınlar yine yıkarlar da fıkhi bakımdan mesela söylüyorum.
Evet.
Evet. Ancak Hanefi mezhebine göre bir erkeğin saçı enseden sarkmışsa onu mutlaka yıkamak gerekiyor.
Erkek kadınlardan ayrılıyor.
Erkek kadını ayrılıyor.
Evet.
Fakat Şafii mezhebine göre ister kadın olsun erkek olsun saça başa bağlı bütün saçların kılına hepsi yıkanması gerekiyor.
Yıkanması gerekiyor.
Erkek olsun kadın olsun yıkanması farzdır. Ama dediğim gibi yalnız Hanefi mezhebine göre kadınların enseden sarkan saçların yıkanması farz değildir.
Gerekmiyor. Farz değil ama sünnet.
Sünnettir.
İkinci sorumuz hocam.
Evet, Şafii'ye göre hangi halde dokunanın abdesti bozulur, dokunanın bozulmaz? Yani mesela şimdi Şafii mezhebine göre bir erkeğin bir teni, kadın tene değdiği zaman hem erkeğin abdesti bozuluyor hem de kadının abdesti bozuluyor, değil mi?
Hem bayanı. Evet.
Evet. Fakat buradaki soru Şafii'ye göre hangi halde dokunanın abdesti bozulur, dokunanın bozulmaz. Mesela bir erkek diyelim ki bir başkasının cinsel elin iç kısmıyla cinsel organına veyahut oturana eli değdiği takdirde o vakit dokunanınki bozulur, dokunanınki bozulmaz.
Dokunulanınki bozulmaz.
Evet, yani bu şeydir, yani erkekle kadın arasındaki mesele değil yani. Erkekle bir kişinin bir başkasının cinsel organına veyahut oturana değmesinden meydana gelir.
Evet.
Bu da anlaşılıyor değil mi?
İkinci soru, evet hocam.
Üçüncü soru müşterek bir sorudur. Hangi tozdan teyemmüm alınmaz? Hani normalde mesela tozdan teyemmüm alıyoruz ya.
Evet.
Evet, evet.
Toprak diyoruz bir gerçi ama.
Evet, hangi tozdan teyemmüm alınmaz? Toprak cinsinden olmayan tozdan teyemmüm alınmaz. Yani bir tozdan teyemmüm almasının geçerli olabilmesi için mutlaka o tozun toprak cinsinden olmuş olması lazım.
Toprak olması lazım.
Toprak cinsinin dışında meydana gelen herhangi bir tozdan dolayı teyemmüm almak caiz değildir.
Toprak değilse,
Evet.
bu sorulara doğru cevap veren oldu mu hocam?
Bu hocalara cevap verenler Hoca Efendiler Haşim Murat Hoca Efendi ile Ahmet Yol Hoca Efendi tarafından bu sorularımız cevaplandırılmıştır.
Bu Gerede doğumlu olan Haşim Murat İmamlıktan emekli olup halen Ankara Yeni Mahalle ilçesinde Yakacık mahallesinde ikamet etmektedir.
Evet.
Ahmet Yol Hoca Efendi ise o da imamlıktan emekli olup halen Ordu Çatalpınar ilçesinde ikamet etmektedir. Her iki Hoca Efendi tebrik ediyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
Sıhhat afiyetler diliyorum. Şimdi yeni soruları soruyorum.
Yeni sorular.
Evet.
Buyurun hocam.
Evet. Bu da önemli bir sorudur. Bakın. Hangi halde kadın adet olunca kefaret orucunu baştan tutması gerekir? Anlaşılıyor mu?
Evet hocam. Kefaret orucunu hangi kadın?
Hangi halde kadın adet olunca kefaret orucunu baştan tutması gerekir? Hanefi mezhebine göre.
Evet.
Evet. İkinci soru Şafii mezhebine göredir. Şafii'ye göre namahrem sayılmayan hangi kadından abdest bozulur? Şimdi hani normalde Şafii mezhebine göre erkeğin abdesti kimden bozuluyor? Namahremden bozuluyor.
Evet.
Mahremden bozuluyor, namahremden bozuluyor. Fakat bizim sorumuz nedir? Hangi halde Şafii'ye göre namahrem sayılmayan hangi kadından abdest bozulur? Namahrem sayılmadığı halde erkeğin eli ona değdiği zaman abdesti bozuluyor. Hocam bu anlaşıyor mu?
Evet hocam.
Evet. Evet. Üçüncüsü müşterek olan soru ise hangi halde borç verilen paradan fazlası istenebilir? Yani normalden bir adam parayı borç vermişse zamanı gelince tabii borcunu alması icap ediyor. Fazladan bir şey istemesi gerekmez. Ama istisnai bir durum vardır ki hangi halde borç verilen paradan fazlası istenebilir? Bu da üçüncü sorudur. İşte yine bu kim bu sorulara cevaplandırırsa, cebime telefon etse o hoca efendilerin haftaya isimlerini buradan ilan edeceğiz.
İlan edeceğiz.
Evet.
Tekrar edelim mi? Telefonlarımız da bekliyor ama.
Buyur.
Tekrar edelim mi hocam?
Siz yazdığınızı söyleyin de bazıları diyorlar ki tam.
Hocam hangi halde kadın kefaret orucunu baştan tutması gerekir?
Evet. Hangi halde? Evet. Hanefi'ye göre hangi halde gusül yoksa kadın adet olunca kefaret orucunu baştan tutması gerekir. Evet, doğru.
Evet.
İkincisi
Şafii'ye göre namahrem sayılmayan erkeğin
yok. Hangi kadından namahrem sayılmayan hangi kadından abdest bozulur?
bir daha söyleyin hocam.
Şafii'ye göre namahrem sayılmayan hangi kadından abdest bozulur?
Hangi kadından abdest bozulur? Üçüncü soruda hangi halde
Borç verilen paradan fazlası istenebilir.
fazlası istenilmez?
Evet.
Evet. Fazlası istenebilir mi, istenilmez mi?
İstenebilir.
İstenebilir.
Evet.
Tamam. Hocam telefonlarımızı alalım müsaadenizle.
Oldu efendim. Peki.
Evet.
Hatice Hanım Afyon'dan. Hatice Hanım buyurun.
Hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Benim birkaç tane sorum vardı.
Buyurun efendim.
Hiçbir sure ve dua bilmeyen birisi nasıl namaz kılacak?
Hiç dua bilmiyor öyle mi?
Evet, Türkçesi yok, Arapçası yok, hiçbir şey bilmiyor.
Evet. Nasıl namaz kılacak?
İkinci sorum, evet.
Evet.
Adetli bir bayanın yanında tilavet secdesi ayeti okunduğu zaman bu kişiye tilavet secdesi yapmak vacip midir?
Evet.
Tilavet secdesi yapılırken Semi'na ve eda'na diye okunan ayeti bilmeyen kişi ne okuyacak?
Evet.
Ve bir sorum daha var, son sorum.
Yani hemen yakalamışken sorularımı bitireyim diyorsunuz.
Evet. <laughs> Şu anda internet bağlatılıyor ya evlere hocam.
Evet buyurun. Evet.
Bu interneti birkaç komşu birleşerek hani hepsi kullanıyor ve ücretlerini de ödüyorlar. Bu caiz midir değil midir? Tek kişinin hattı üzerinden birkaç kişi kullanıyor. Şeye bildirmeden, şirkete bildirmeden, internet şirketine bildirmeden. Bu caiz midir değil midir? Bunu öğrenmek istiyorum.
Evet teşekkürler.
Hayırlı günler. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Evet diğer telefonu alalım arkadaşlar. Ayşe Hanım Denizli'den. Ayşe Hanım buyurun.
Ben şunu soracaktım.
Buyurun efendim.
Geçmiş yatsı namazının farzını kıldığımızda geçmiş vitir namazının farzını da kılma gerekir mi?
Evet. Farzın yanında vitri de kaza edecek miyiz diyorsunuz yani tabiri diğerler.
Bir de şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Şu yanılma secdesi yaptığımız zaman ettehiyyatını okuduğumuzda selam verdiğimizde salli bari okuduktan sonra da yanılma secdesi yapabilir miyiz?
Evet. Bizi takip edin Ayşe Hanım. Evet hocam. Hatice Hanım'ın Afyon'dan sorusu 3-4 tane sorunca arkadaşlar iki telefona kifayet dediler ama.
Evet, ben duyamadım.
Şimdi Müslüman bir kardeşimiz hiçbir dua bilmiyor.
Evet. Ayet de bilmiyor.
Ama ayet de bilmiyor.
Tamam.
Dolayısıyla bu kardeşimiz nasıl namaz kılacak?
Evet. Yani eğer mesela diyelim ki bir ayet biliyorsa, bir ayet, onu bir Fatiha miktarı kadar tekrarlarsa olabilir.
Evet.
Yani Fatiha öğreninceye kadar.
Evet hocam.
Veyahut da Hanefi mezhebine göre onun tercümesini de okuyabilir. Öğreninceye kadar tercümesini de okuyabilir.
O zaman sırayla söylersek
Ya Hanefi mezhebine göre kolay şey söyleyeyim, tercümesini okuyabilir.
tercüme.
Öğreninceye kadar.
Öğreninceye kadar.
Fakat onu da ihmal etmeyecek. Öğreninceye kadar Fatiha'nın tercümesini okuyabilir.
Öğrenmeyi ve çalışmayı ihmal etmeyecek yani.
Fakat Şafii mezhebine göre tercüme kesinlikle okunmaz. Yani
Diğer mezheplerde var mı böyle bir şey?
işte diyorum mesela Hanefi, Şafii mezhebine göre bir ayet biliyorsa bir şey miktarı kadar, Fatiha miktarı olacak kadar tekrarlayabilir. Onu da bilmiyorsa Rabbena Atina'yı tekrarlar ve böylece Fatiha'nın yerine geçer ta ki yeni, öğreninceye kadar.
Evet.
Evet.
Diğer mezheplerde bu şeyin hükmü ne hocam?
Yine aynıdır.
Aynıdır.
Değişmiyor.
Yani o zaman kısaca söyleyecek olursak bir, hani tercümesini okuyabilir öğreninceye kadar.
Hanefi mezhebine göre tercümesini okuyabilir. Öğreninceye kadar, tabii öğreninceye kadar. Öğrendiği andan itibaren tercüme.
Şafii mezhebine göre bir ayet biliyorsa Fatiha oluşacak kadar o ayeti tekrar etmeli.
Evet. Tekrar edecek, evet.
Evet. Hocam adetli kadın tilavet secdesi okunan ayeti dinledi.
Tamam.
Bu kardeşimiz için secde vacip midir?
Bak buna şunu da ilave edeceğiz. Mesela cunup adam veyahut adetli kadın secde ayetini dinlediği zaman kendisine secde ayeti vacip olur mu?
Evet.
Cunup olduğu zaman her iki mezhebe göre, Şafii'ye göre, Hanefi'ye göre de vacip oluyor. Niye? Çünkü cunup adam o anda ibadet yapmakla mükelleftir.
İhtiyari. Evet.
Değil mi? Hemen guslünü yapar, ibadetini yapar, dolayısıyla o yapar. Fakat adetli kadın mesela duyduğu takdirde bu Hanefi ve Şafii arasında ihtilafıdır.
Durumu.
Hanefi mezhebine göre kadın şeyle yükümlü olmaz. Tilavet secdesiyle. Neden? Çünkü adetli kadın o anda namaz kılmakla yükümlü değil. Değil mi hocam?
Evet.
Şafii mezhebine göre o anda ibadet yapmakla yükümlü olmasa bile cunup adama vacip olduğu gibi adetli kadın da vacip olur. Adetten sonra onu kaza edecek. Yerine getirecek. Kazadan değil de eda olarak. Şeyden sonra eda edecek.
Adetli hali bittikten sonra.
Bittikten sonra evet.
Ama diğerleri cünüplüğünü hemen giderip üzerlerine vacip olarak
Evet tabii o zaten o cünüptür. Cünübün hemen yıkanması gerekiyor.
giderilmesi lazım.
Evet, onun için her iki mezhebe göre cünübe vacip oluyor. Fakat adetli kadına ise Hanefi'ye göre vacip olmuyor, Şafii'ye göre vacip oluyor. Çünkü Hanefiler diyorlar ki o anda namaz kılmakla yükümlü değil, ibadet yapmakla yükümlü değil.
Evet.
Evet.
Hocam tilavet secdesini kişi yapacak.
Evet.
Semi'na ve ata'na duasını bilmiyor.
Evet.
Onun yerine ne okuyabilir?
Ya o sünnettir, onu okuması da olabilir.
Yani Sübhane Rabbiyel Ala 3 defa söylese olur yani.
Tabii tabii. Olur. Hiçbir sakıncası yoktur.
Hocam binalarda komşular birleşiyorlar.
Evet.
Bir tane wireless, yani hat olmayan ama birbirlerinden istifade edebilecek şekilde bir internet kablosu çektiriyorlar.
Bir tane bir kişi için para ödeniyor ama 5 kişi kullanıyor diyelim. Bu caiz mi değil mi?
Şirket bunu duyduğu takdirde rıza gösterecek mi, göstermeyecek mi?
Onu bilmiyorum.
Niye bilmiyorsunuz?
Gösterirse göstermez.
Kesinlikle göstermez. Mümkün değil. Göstermesi mümkün değil. Öyle bir şey mi olur? Onlar onu icat etmiş satmak için. Kesinlikle caiz değil. Ve şirket onu duyduğu zaman da kesinlikle rıza göstermez. Bu kesindir.
Evet, dolayısıyla olmaz.
Ve dolayısıyla caiz değil.
Ama şu bazen de şöyle oluyor. Yani komşunun interneti var.
Evet.
Diyor sizin internetiniz yok ama bizim şifremiz şu, kullanabilirsiniz. Onu ortak etmiyor ama. Yani parasına ortak etmiyor. Ama sen diyor kullanabilirsin. Mesela diyelim ki komşunun maddi durumu iyi değil. İnternete de çocuklar olduğu için ihtiyaç.
Bak yine mesela şirket bunu duyduğu zaman rıza gösterecek mi? Yine göstermeyecek.
O da caiz değil.
Hayır, caiz değil.
Evet.
Yani para alsa da almasa da caiz değil.
Hocam Ayşe Hanım'ın Denizli'den soruları. Şimdi kişinin kaza namazları var. Yatsı namazını kaza ettiği zaman vitir namazında kaza etmesi gerekiyor mu?
Tabi bak yatsı namazı, tabi vitir namazı vacip bir ibadettir. Vakit namazı kendi zamanında kılmadığı zaman nasıl onu kaza etmek gerekiyorsa vitir namazı vacip olduğu için onu mutlaka kaza etmek gerekir. Ama şu var ki farz namazın kazası farzdır, vacip namazın kazası vaciptir.
Hocam
Kaza etmek gerekir tabi.
evet. Yanılma secdesini kişi tahiyyattan sonra yapması lazım.
Tabi.
Ama aklına gelmedi. Salli ve bari'yi de okudu. Ondan sonra yapabilir mi?
Evet, şimdi <clears throat> bakın. Salli barik hangi tahiyyatta okunur? Namazın sondaki tahiyyatta okunur.
Son.
<clears throat> Şimdi eğer bu tahiyyattan sonra şey yapılacaksa, secdesi yapılacaksa, acaba birinci tahiyyattan sonra salli barik okunur mu okunmaz mı? Anlaşıyor mu hocam?
Evet.
Bazı alimlere göre okunur. Neden okunur? Çünkü namazın son tahiyyatıdır.
Evet.
Bazı alimler de diyorlar ki <clears throat> eğer o tahiyyattan sonra mesela secdesi yapılacaksa o vakit son tahiyyat şeyden sonra yapılan tahiyyattır. Dolayısıyla birinci tahiyyatın sonunda salli barik okunmaz. İkinciden sonra okunur. İki görüş vardır. Uygun olan her ikisini de okumaktır.
O zaman salli ve barik duasını kişi okumuş olarak da yanılma secdesini yapabilir.
Okuduktan sonra şey yapacaksın. Yapabilir.
Bunda bir mahsur yok.
Hiçbir sakınca yoktur.
Evet. Hocam Yasin-i Şerif'i Türkçe okunuşunu okuyarak kişi sevap kazanabilir mi?
Türkçe derken Latin harfiyle mi?
Sanıyorum öyle. Onu kastediyor.
Kesinlikle caiz değil.
Neden? Harflerin hakkı verilemediği için.
Kesinlikle harfler verilmiyor. İşte. Caiz değil. Ama onu okumaktansa meal okumasını tavsiye ediyorum. Meal okusun.
Yani Arapça onu okuyor. Normal Arap harflerinin öğrenilmesi, Kur'an alfabesinin öğrenilmesi de zor değil, değil mi hocam?
Tabi tabi, yani şimdi o haliyle demek istiyorum bu anda.
Evet.
Yani illa okuyacaksa onun Yasin'i şeyden değil de o Latin harfleri okuduğu zaman mana bozuluyor, günah oluyor. Sevap kazanmak yerine kişi günah işlemiş oluyor.
Evet. Onun yerine meal okusun daha iyi diyorsunuz veya tefsir okusun.
Evet, daha iyi.
Hocam aşırı olmamak şartıyla kişi makyaj yapabilir mi?
Yani makyaj kendi evinde yapıyorsa, kocasına karşı yapıyorsa zaten hiçbir sakınca yoktur. Ama makyaj yaparken dışarı çıkıyorsa, başkasının dikkati celbediyorsa o caiz olmaz.
Hocam haşereleri öldürmek günah mıdır?
Haşereleri uzaklaştırmak mümkün ise öldürmek caiz olmaz.
Evet.
Fakat bütün yani uğraşmalara rağmen eğer onlar uzaklaştırmak mümkün değilse o vakit ilaç kullanılabilir.
Gayrete rağmen. Bayanlar hocam kendi evlerinde çorapsız olarak namaz kılabilirler mi? Bunda bir mahsur var mı?
İşte şey içinde Hanefi mezhebine göre namazda kadınların ayakları avret midir değil midir? Yine ihtilaflidir. Bir görüşe göre avrettir, bir görüşe göre avret değildir.
Evet.
Tabi madem ki ihtilaflidir, çorapla kılmak gerekiyor. Fakat madem ki iki görüş vardır, çorapsız da kıldığı zaman bu kazaya kalmıştır diyemeyiz.
Yani çorapsız kıldığı zaman kaza gerekiyor diyemeyiz.
Hayır.
Hocam müziğin dinimizdeki yeri nedir? Çalgı neden haramdır?
Yani bir çalgı eğer şeyse, yani ne bileyim, telli çalgılar ise ağırlıklı görüşe göre caiz değil. Telli değilse caiz olabilir.
Evet. Bu konuda başka bir görüş var mı?
Yok. İşte bu iki görüş vardır. Yani bir görüşü ağırlıklı görüşe göre caiz değildir. Fakat tabii buna karşılık caizdir diyen alimler de vardır. Yani insanı eğer kötü duyguya götürmüyorsa caizdir diyen alimler de vardır. Fakat telli olduğu için ağırlıklı görüşe göre caiz değil.
Ben de onu teyiden söyleyecektim. Bediüzzaman Hazretleri de İşaratül İcaz isimli eserinde
Evet.
dinlenilen müzik şayet dinleyen kişiyi ümitsizliğe sevk ediyorsa, şehvet duygularını galeyana getiriyorsa caiz değildir diyor.
Yani menfi bir etki yapıyorsa tabii caizdir.
Menfi bir etki yapıyorsa evet.
Evet.
Onu da hatırlatmak istemiştim. Hocam vefat eden anne babayı kişinin çok rüyada görmesi nedir? Bu konuda ne yapmalı? Biz rüya tabiri yapmıyoruz ama.
Yok, güzel bir şeydir. Mesela onlar rüya gördüğü zaman ona düşen görev onlara dua etmek ve onlar namına gücü yettiği nispetinde fakirlere yardım etmektir.
Evet. Onu hayırla anmak,
Sadaka vermek.
onlar adına sadaka vermek ve hayır yapmak doğru bir davranıştır.
Sadaka vermek. Evet. Evet.
Hocam hanımefendinin oğlu 1 yaşında.
Bir mi?
1 yaşında.
Bir yaşında.
Kur'an-ı Kerim'de de çocuğun annesini emme süreci olarak 24 ay geçiyor iki yerde biliyorsunuz. Şimdi ben bu çocuğumu işe başlamak maksadıyla sütten kessem caiz olur mu olmaz mı diyor.
Yani niye kesmek istiyor acaba?
Çalışma zorunluluğundan dolayı.
Tamam, yani çocuğa bir zarar gelmiyorsa olabilir. Kocasıyla birlikte karar vermek şartıyla. Eğer çocuğa bir zarar gelmiyorsa caizdir. Zarar geliyorsa caiz olmaz.
Ama Kur'an'ın tavsiyesi bu konuda 24 ay değil mi hocam?
Evet.
Yani o da unutulmamalı.
Havleyni kamileyni 2 ay, işte 2 sene.
Evet, 2 yıldır. Onu da dikkate almakta fayda.
Yani tabii 2 sene dolması şart değil fakat uygun olan 2 senedir. Ne vakit anlaşıldı ki yani maya da verdiği takdirde kafi geliyorsa olabilir yani kesilebilir.
Evet. Hocam kişi bir şekilde kendisine faiz tahakkuk etmiş. Onu vergisinde kullanabilir mi? Böyle bir ruhsat var mı?
Şimdi kişinin elindeki olan para ya helaldir ya haramdır.
Evet.
Eğer helal ise tabii bilindiği gibi istediği yere kullanabilir. Eğer haram ise hiçbir yere kendi menfaati istikameti hiçbir yere kullanması caiz değil. Çünkü o vergiye vermiş olsa bile kendi menfaati istikameti kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Kullanıyor.
Kullanıyor. <laughs> Mükellef oldu.
Bak şimdi siz böyle söylediğinizde bir şey aklıma geldi. Bir hanımefendi bana telefon açtı. Dedi hocam dedi biz Almanya'da bizim bir komşumuz vardı. Şimdi biz Türkiye'ye geldik. Şimdi baktık ki onun bizden bir miktar alacağı vardır. 200 lira civarında.
Evet.
Şimdi bizim de bir miktar faizimiz vardır. Ona göndersek olur mu olmaz mı? Dedim caiz değil. Ya nasıl caiz değil hocam dedi. Zaten dedi Hristiyandır, gayrimüslimdir dedi. Dedim evet o Hristiyandır fakat siz Müslümansınız. <laughs> Onun için caiz değil.
Müslümana Müslümanca davranış gerekir değil mi?
Evet.
Helal kazancından vermek esastır.
Çünkü, tabii çünkü kendi menfaati istikametinde veriyor. Caiz olmaz.
Evet. Şüpheden sakınmanın hükmü nedir hocam?
Yani şüphe, zanni galibe ulaşmadan şüpheden sakınmak sünnettir.
Zannı galip ne demek hocam?
Zanni galip %50'den fazla yani haram olduğu kanaatindeyse o vakit sakınmak gerekiyor. Fakat bir şeyin şüphesinden sakınmak, yani zanni galip olmasa bir sakınmak vaciptir. O da şeydir, faiz şüphesidir. Yani bir işlemde bulunuyor, acaba faiz midir değil midir? Bir adam bundan şüphe ediyorsa zanni galip olmasa bile çünkü faiz hakkında öyle çok ağır şeyler, ifadeler kullanıyor Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla onun şüphesinden sakınmak vaciptir. Fakat faizin dışında diğer şüpheler zanni galibe ulaşmadıkça o şüphelerden sakınmak ise sünnettir.
Evet.
Hocam şimdiye kadar bilmiyor kardeşimiz, namaz surelerini okumamış. Bolca namaz kılmış.
Evet.
Kaza namazı da kılmış. Bunun namazları geçerli midir?
Tabi geçerlidir. Yani orada ne yapmış buydunuz?
Sureleri sırasıyla okumamış.
Okumamış. Ha. Şimdi öyleyse söyleyeyim.
Ama Kur'an'dan ayetleri okumuş.
Şimdi kıraatte üç keraat vardır. Tenzih keraattir bunlar.
Evet.
Bir, yukarıdan aşağıya bir soruyu atlamak mekruhtur. Bir de mesela aşağıdan yukarıya okumak tenzihen mekruhtur. Bir diğeri de ikinci rekatta okuduğu Zamm-ı Sure'nin Zamm-ı Sure'deki üç ayet birinci rekatta okunan Zamm-ı Sure'den fazla olursa tenzihen mekruh olmuş oluyor.
Evet.
Fakat bu üçü yani bilerekten bir adam yaptığı takdirde mekruh oluyor. Fakat bilmeyerekten, unutarak yaparsa kerahat de söz konusu değil. Bu adam da herhalde bilmediği için yapmıştır. Zaten namaz zaten geçerlidir. İnşallah mekruh da değildir.
İnşallah.
Evet.
Hocam erkeklerin bulunduğu yerde hanımların spor yapması caiz midir?
Yapması, spor yapması mı?
Evet.
Acaba o hanımların mesela tam örtülü müdür değil midir?
Onu bilmiyoruz, belirtmemişler.
En azından mesela spor yapanların başı açıktır. Erkeklerin yanında başını açması kesinlikle caiz değil. Haramdır. Kaldı ki
Ama tesettüre uygun kıyafetle yapıyorlarsa olur mu?
tam uygun kıyafetle yapılmış olsa bile benim anladığım kadarıyla yine fitne olacağı için yine caiz değildir. Yani erkekler yan yana mesela spor yapmak ben fitne kaydı vardır.
Böyle bir
Dolayısıyla caiz olmaz.
bu noktada hassas davranılmasını tavsiye ediyoruz.
Hassas davranmak gerekiyor. Yani erkekler kendi başka bir yerde, kadını kendi arasında spor yapsınlar. Neden erkeklere bulunduğu yerde spor yapıyorlar?
Öyle bir davranış daha doğrudur.
Caiz olmaz. Evet.
Hocam Allah razı olsun.
Cümleten efendim.
Sevgili dostlar, biz bunları konuşmamız Kur'an'ın ışığında Resulullah'ın tatbikatı ile Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı, Peygamber Efendimiz'in tensip buyuracağı, hayatımızda önümüze çıkan farklı engellerin İslami açıdan uygun olup olmadığı konusunu ortaya koymak, tabi burada da esas maksat rıza-i ilahi kazanmaktır. Rıza-i ilahi kazanmak için bu fıkıh ilmi oluşmuştur. Biz de hocalarımızın ilminden istifade ederek sizin sorularınızı Kur'an ışığında hayırlı bir tarzda cevaplamaya çalışıyoruz. Rabbim bizleri yanıltmasın. Eğer hatalarımız olursa bu konuda da bizi uyarmanızı istirham ediyoruz. Tekrar buluşuncaya dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.